Selam arkadaşlar. 3 Mart 2025 Pazartesi günü bitmek üzere ve yoldan pratikle boğuşurken size bir video yapmak istedim. Konumuzda
Çok şey oldu tabii geçtiğimiz haftalarda ama
öncelikle
bu şeye de değinmek istiyorum. Bu Ukrayna ile ilgili gene olan gelişmelere değinmek istiyorum. Şöyle ki bence Trump'ın başkanlığının ve bütün
bu politikalarının
şöyle bir dünyaya etkisi olacak. Aslında bu videonun başlığı da bu olur.
Hakikaten ademi merkeziyetçi, yani merkezi olmayan
Bir dünyaya doğru ilk
adımları atıyoruz.
Yaptığı her eylem bunun birer öncüsü. Öyle söyleyeyim. Mesela yani kripto, zaten kripto varlık gene dün öyle bir tweet attı. Çok çok komikti bu arada. Yani çok bence şekli itibariyle çok fena. Çok nasıl diyeyim, kokuşmuş yani biraz açıkçası. Ben de kriptoya inanan bir insanım ama yapılış şekli bana çok kötü geliyor. Neyse. Orada bir
Şeyde zaten ademi merkeziyetçiliğin bir
numaralı şey, yani dolar dominansı yerine hani böyle bir kripto para biriminin global rezerv olacak olması zaten ademi merkeziyetçiliğin ana omurgası oluyor. Bir. İki,
yaptığı tavırlar zaten
biliyorsunuz hani Ukrayna ile ilgili, onunla ilgili bu, yani kendi başınızın çaresine bakın.
Avrupa'ya
Hani ben dünyanın polisi değilim
tarzı yaklaşımlar da zaten hani aslında merkeziyetçilikten, yani tek bir kutuplu dünya düzeninden
uzaklaşma anlamına geliyor ve muhtemelen bunun Amerika'nın da daha çok çıkarlarına geldiği
düşüncesi oluşmuş vaziyette Trump ekibinde ve onun
düşünce önderliğinde bence. Bu ikincisi. Üçüncüsü, ama bu en önemlisi. En önemlisi bu. Şu Zelenski ile ilgili geçen gün Beyaz Saray'da yaşanan skandal. Yok işte kimisi o mizansendi, gerçek değil, yani onu bilerek yaptılar falan diye komplo teorileri sunuyorlar. Ben ona inanmıyorum. Bence gerçekti. Ama şöyle bir durum var. Ben yani onun gerçek
Hani ama asıl yani bu spekülasyonlara girmeyeceğim. Bence oranın en önemli noktası şu. Bu olay bence dünyada zaten bu ademi
merkeziyetçiliğin genel olarak, yani daha doğrusu milliyetçiliğin çöküşünün
fitilini son artık ateşini şey yaptı. Ateş.
Yani nasıl hani bu işte Fransız devrimiyle milliyetçilik bütün dünyada kavram,
Önemli bir kavram haline geldi. İşte ulus devletler çok güçlendi. Ardından işte İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra işte ABD'nin ortaya çıkmasıyla işte bu biraz zayıfladı. Yani ortaya çıkması değil yani iyice dünya lideri o pozisyona gelmesiyle işte Avustralya vesaire gibi ülkelerin zenginleşmesiyle bu iyice
yavaş
yavaş düşer hale gelmişti.
Son noktada bence o Zelenski'nin bu kadar tokatlanması yani maalesef hani tabiri caizse yani insanların çok gözünün önünde bir at pazarlığı yaşandı aslına bakarsanız. Ve bu bence dünyada artık kesinlikle milliyetçilik kavramının zaten hani düşmekte olan milliyetçilik kavramına artık son noktayı koymamıza sebep olacak cinsten.
Çünkü yani artık şu çok maalesef, yani maalesef diyorum çünkü bugün yani bugüne kadar alıştığımız kavramların dışında bir şey olduğu için maalesef diyorum aslına bakarsanız ama gerçek de bu yani. Ülke dediğimiz olayların, yani ülke dediğimiz bayrak altında birleşen insanların yani eforlarının aslında çok açık ve seçik olarak bu savaşın bile yani hani doğal kaynaklar üzerinden yapıldığını, orada bir ticaretin döndüğünü vesaire bu olay artık kayda geçirmiş oldu. Oradaki konuşma yani bir ülke lideriyle Ukrayna'yla olan konuşma çok şeydi. Yani bundan sonra düşünüyorum bir ülkenin böyle açık açık bunları yaptıktan sonra ki Amerika'da zaten senelerdir böyle ama askeri gidip sadece bazı alıştığımız kavramlar üzerinden kendini çekmesi zor, daha zor olacak. Çünkü ya Amerika'da mesela zaten askerlik çok farklı bir konsept Türkiye'ye göre. Türkiye'de biliyorsunuz zorunlu askerlik var. Amerika'da askerliğe girmenin bir sürü hayat boyu bir üniversite zamanında sana üniversiteye gitmen için bir para sağlıyor. Üniversiteler de paralı bu arada zaten. Bir para sağlıyor. Çünkü para kazanıyorsun gerçekten. İki, ya o yüzden hani birçok insan yapan insan yapıyor. İki, hayat boyu bazı ayrıcalıklar kazanıyorsun oraya girdikten sonra. İşte sağlık hizmetleri konusunda olsun, vergi avantajları olsun. Ve vergiyi de herkes ödüyor. Yani Amerika'da o ödül ceza sistemi para kullanılarak ve vergiler aracılığıyla çok gelişmiş. Hani bizde olmadığı kadar gelişmiş.
Ve hani dediğim gibi askerlik de orada öyle bir, tabii ki işin içinde milliyetçilik, onur, o bu gibi kavramları da içeriyor. Ama çok fazla hani bizde örtüşmeyecek, bizde olmadığı kadar da şey kavramı var orada. Yani parasal konseptlerde işin içinde konuşuluyor ve yadırganmıyor. Ama işte bu artık bu yüzden bu arada Trump'a, Mump'a, onun ekibine bu tür konuşmalara gidip neydi o, Zelenski'nin karşısında yapmak adamlara garip gelmiyor. Yani bize garip gelen şey onlara gelmiyor. Onlara göre bu zaten bilinen bir şey falan. Yani kafaları hani milliyetçilik, onur vesaire gibi kavramları çok nasıl diyeyim, yani basmıyor ve hani bu kötü niyetten veya salaklıktan değil yani. Hani böyle yetişmemişler. Böyle bir şey yok kültürlerinde gerçekten. O yüzden de böyle bir durumda karşı karşıya idik oradaki o toplantıda. Ama dediğim gibi yani bunların üçünü de topladığınız zaman diyoruz ki kripto para. Diyoruz ki milliyetçilik konseptinin düşüşü. Üçüncü neydi? İşte hatırlamıyorum ama üçüncü, yani bütün sonuçta Trump'ın bütün politikaları günün sonunda aynı yöne gidiyor. Yani gittikçe şunu demek istiyorum. Yani 10 sene sonra, 20 sene sonra artık devlet dediğimiz şey, ha bir de bir diğeri de bu arada altın kart olayıydı. Yani Amerikan vatandaşlığını yani tam parayla hani açık açık satıyor ve bunu diyor ki ben en iyi devletim, daha pahalı. Hani normalde diğerleri işte 400 bin dolara falan filan satarken en fazla 150 bin dolara da satan var Karayipler'de, 400 bin dolara da satan var Avrupa'da, işte Türkiye dahil. Portekiz vesaire. Hani ben dedi 5 milyon dolar falan istiyorum. Hani bunların hepsinin toplamında yani ülke kavramı çok sanki servis aldığın bir şirket haline geliyor. Yani sen güvenlik, hukuk sana garantileri sağlayan, sana istediğin jurisdiction'ı, istediğin nasıl diyeyim, yani hayat biçimini gibi hani sağlayan bir servis şirketi gibi, belli bir toprak üzerinde hani var olan bir servis şirketi ve belki ileride öyle bir şey olacak ki toprak bile bağımsız olacak ama sadece o servisi aldığın ülke, yani bir toprak üstünde belki birden fazla ülkeden servis alabileceksin. Öyle bir opsiyona noktaya doğru ilerleyeceğiz belki, bilmiyorum. Ama çok hani şirketleştiğini görüyoruz şeylerin. Ve bence bunun sonunda, bu trendin sonunda insanları birleştiren şey, eğer milliyet unsuru ortadan kalkarsa bence artan bir şekilde daha inançlar olacak, daha din olacak. İnsanları asıl birleştiren şey biraz orada da geri gideceğiz bence. Hani nasıl bundan önce Öyleydi. Şimdi de yani din daha şeydi, büyük bir olaydı. Şimdi de ona doğru gidiyor olacağız. Şimdilik burada bırakayım. Ama bu konuda daha çok konuşulacak konular var. Konuşulacak şeyler var. Kendinize iyi bakın.